İbrahim Paşa <clears throat> Halep'teki icraatlarını tamamladıktan ve buradaki asayişi temin ettikten sonra Mısır'a doğru yola koyuldu. Beraberinde çok kalabalık bir devlet erkanı bulunuyordu. Bu bölgelerdeki problemleri gidermek ve asayişi temin etmek amacıyla yola çıkmışlardı. Nitekim Halep'te de pek çok hayır faaliyetine vesile oldular. Almış oldukları tedbirler vesilesiyle rüşvetin ve yolsuzluğun önü kesildi. Bazı rüşvetçi ve ikiyüzlü devlet adamları idam edildi. Bölgenin ileri gelenlerinden bazılarını astılar. Halka zulmetmeleri sebebiyle ve bu vesileyle uygulanan caydırıcı cezalar vasıtasıyla oradaki haksızlıklar son buldu. İbrahim Paşa Kahire'ye gittiği zaman o bölgede zulme uğramış bazı kişiler İbrahim Paşa'nın huzuruna çıktı ve kendilerinden çok fazla vergi alınmasından şikayet ettiler. Hayrettin Paşa ise geçmiş yıllardaki vergi defterlerini kontrol etti ve gerçekten de halktan çok fazla vergi alındığını gördü. Bu doğrultuda fazla alınan vergileri çıkardı. Halktan daha düşük vergiler alınması yönünde bir karar aldı ve bunu padişahın onayına sundu. İbrahim Paşa Mısır'daki bozulan devlet nizamını yeniden tesis etti. Haksızlığa ve zulme uğrayan Müslümanların daha rahat bir şekilde hayatlarına devam edebilmesi için yerinde tedbirler aldı. Bu vesileyle Mısır'daki sorun çözüldü. İbrahim Paşa yapmış olduğu bu faaliyetlerle hem Halep'te hem de Kahire'de ve başka başka bölgelerde zulme uğramış pek çok Müslümanın hayır duasını aldı. Bütün bu süreçlerden sonra Süleyman Reis yaklaşık 20 parçalık bir kadırgayla Yemen bölgesine gönderildi ve burada Devlet-i Aliye'ye isyan eden bazı eşkıyalar bu donanma vesilesiyle sindirildi.